Londra denince aklımıza genellikle yemyeşil parklar, tarihi yapılar, müzeler ve kültürel zenginlik geliyor. Bu şehir gerçekten de dünya üzerinde eşi benzeri az bulunan bir yer. Ama itiraf edelim, bu kadar büyük ve kalabalık bir şehirde her şey güllük gülistanlık değil. Bugün Londra'nın daha az konuşulan ama bence en az güzel semtleri kadar önemli olan bir konuyu paylaşmak istiyorum. Londra'ya ilk kez gelecek olan turistler ya da buraya taşınmayı düşünenler için gerçekten faydalı olacağını düşündüğüm bir içerik hazırladım. Amacım kimseyi korkutmak değil, sadece hangi bölgelerde biraz daha dikkatli olman gerektiğini göstermek. Bu listeyi oluştururken iki bin yirmi dört yılı boyunca Metropolitan Polis Teşkilatı'nın yayınladığı en güncel verileri inceledim. Buradaki sıralama toplam suç sayısına değil, her bin kişiye düşen suç oranına göre yapıldı. Yani bir anlamda adil bir değerlendirme var elimizde. Çünkü sadece olay sayısına değil, nüfus yoğunluğuna göre de bakıldı. Londra hakkında içerik üretirken kişisel deneyimlerimle istatistikleri bir araya getirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçek bilgi ancak yaşanmışlıkla birleşince değerli olur. Ve geldik listeye. Londra'nın batısında yer alan Hounslow, Heathrow havaalanına yakınlığı ve ulaşım kolaylığıyla öne çıkan oldukça hareketli bir bölge. Bu yoğunluk ve kalabalık atmosfer farklı kültürleri bir araya getiriyor ama aynı zamanda suç oranlarını da artırabiliyor. Özellikle şiddet, hırsızlık ve araçla ilgili suçlarda dikkat çeken bir artış yaşanmış. Ben de aslında bu bölgeye oldukça yakınım. Kew Bridge civarında oturuyorum. Kew Bridge idari olarak Richmond'a bağlı ki bu da Londra'nın en huzurlu, en yaşanılası semtlerinden biri olarak bilinir. Gerçekten bu semti çok seviyorum. Ama işin ilginç tarafı şu ki Kew Bridge Brentford'la komşu ve Brentford da Hounslow'un sınırları içerisinde yer alıyor. Yani senin yaşadığın yer güvenli ve elit bir bölgeye bağlıyken aynı zamanda Hounslow gibi suç oranı yüksek bir bölgeyle de sınır komşusu konumunda olabilir. Bu da büyük şehirlerin klasik bir sokak ötede bambaşka bir dünya durumuna çok güzel bir örnek. Brent denince akla ilk gelen yer hiç şüphesiz Wembley Stadyumu. İngiliz futbolunun kalbi burada atıyor desek abartmış olmayız. Bu bölge aynı zamanda kültürel çeşitliliğiyle, canlı sokakları ve restoranlarıyla da oldukça renkli bir atmosfere sahip. Ancak son dönem istatistiklerine baktığımızda özellikle hırsızlık vakalarında ciddi bir artış göze çarpıyor. Şiddet olaylarında da benzer bir yükseliş yaşanmış. Yani Brent'te dolaşırken kalabalık alanlarda ve toplu taşıma noktalarında biraz daha dikkatli olmakta fayda var.
Greenwich gerçekten de kartpostallık manzaralarıyla, tarihi dokusuyla ve Thames Nehri kıyısındaki eşsiz atmosferiyle insanı kendine çeken bir yer. Kraliyet Gözlemevi ve müzeleriyle mutlaka görülmesi gereken noktalar burada yer alıyor. Benim de sık sık yolumu düşürdüğüm ve keyifle vakit geçirdiğim bölgelerden biri. Buraya özel bir video bile hazırlamıştım. Onun da linkini yukarı bir yere ekliyorum. Ancak son dönemlerde verilere baktığımızda şiddet olaylarında ve yasaklı madde kullanımlarına bağlı suçlarda bir artış yaşanmış. Yani burada da tıpkı büyük şehirlerde sıkça olduğu gibi güzelliklerin yanında biraz dikkatli olmayı gerektiren detaylar var. Lewisham, Londra'nın güneydoğusunda yer alan, bolca yeşil alana ve genç nüfusa sahip canlı bir semt. Aynı zamanda Goldsmiths University gibi önemli bir eğitim kurumuna da ev sahipliği yapmasıyla da öğrenci hareketliliğinin yüksek olduğu bir bölge. Bu dinamik yapısı her ne kadar semte canlılık katıyor olsa da istatistikler şiddet olaylarının ve hırsızlık vakalarının oldukça yüksek olduğunu gösteriyor. Kalabalık sokaklar ve yoğun öğrenci trafiği bazı suçların burada daha sık yaşanmasına neden olabiliyor. Akşam saatlerinde toplu taşıma duraklarında ya da tenha alanlarda biraz daha temkinli davranmakta fayda var. Haringey, Londra'nın kuzeyinde yer alan bir semt. Turistlerin uğrak noktası olduğunu söyleyemem ama Haringey'i farklı kılan bir yönü var. Burası Londra'ya yerleşen Türk toplumunun rutin olarak uğradığı bir yer. Çünkü Haringey Türk mahallesiyle meşhur. Türk marketleri, fırınları, restoranları derken kendini adeta küçük bir İstanbul sokağında gibi hissedebiliyorsun. Açık söyleyeyim, bazen Türk mutfağını özlediğimizde biz de soluğu burada alıyoruz. İyi bir lahmacun yemek için Londra'nın kuzeyine kadar gitmek hiç abartı değil. Yani Haringey bir yandan ev gibi tanıdık, bir yandan da güvenlik anlamında dikkat gerektiren bir bölge. Araçtan hırsızlık ve ev soygunu gibi vakalar dikkat çeken konular arasında. Lambeth, Londra'nın merkezine oldukça yakın, Thames Nehri kıyısında konumlanmış bir semt. Westminster'a komşu olması onu sadece yerel halk için değil, turistler için de oldukça cazip bir yer haline getiriyor. Daha önce Instagram'da detaylarını paylaştığım ve benim çok beğendiğim tarihi duraklarıyla kültürle iç içe bir yürüyüş yapmak isteyenlerin sıkça uğradığı bir yer. Ama bu kadar merkezi, kalabalık ve hareketli olması suç oranlarına da yansımış. Verilere göre bölgede hırsızlık ve şiddet olayları oldukça yüksek. Hatta geçtiğimiz yıl yaşanan beş cinayet vakasıyla da dikkat çekmişti. Yoğun bölgelerde biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Newham iki bin on iki olimpiyatlarına ev sahipliği yapmasından sonra Londra'nın dikkat çeken bölgelerinden biri haline geldi. Excel Center, Queen Elizabeth Olympic Park, West Ham'in stadyumu derken kültürel ve sportif etkinliklerle dolu oldukça canlı bir yer. Etkinlik dönemlerinde bölge adeta insan kaynıyor. Ama tam da bu hareketlilik suç oranlarını da beraberinde getiriyor. Genel hırsızlık sayısı da yüksek bir şekilde kayıtlara geçmiş.
Şiddet olayları, araç suçları da yine bölgenin güvenlik açısından dikkat edilmesi gereken diğer konuları. Burası genel olarak burada her şey var dedirten bölgelerden biri gibi algılanıyor. Ama bu kadar kalabalık, alışveriş merkezi yoğunluğu ve karma yapının olduğu yerlerde temkinli olmak da kaçınılmaz hale geliyor. Tower Hamlets, Londra'nın doğu yakasında yer alıyor ve şehrin geleneksel East End ruhunu hala taşıyan semtlerden biri. Bu bölgeyi özel kılan şeylerden biri de kültürel çeşitliliği. Bangladeş mutfağından sokak pazarlarına, Brick Lane'in hareketli atmosferine kadar burada tam anlamıyla farklı dünyalar yan yana yaşıyor. Ama Tower Hamlets ne yazık ki aynı zamanda Londra'nın en yoksul bölgelerinden biri ve bu da suç oranlarına doğrudan yansımış durumda. Bölgede hırsızlık, araç suçları ve özellikle dikkat çeken yasaklı madde kullanımı ciddi seviyelerde. Bu bölgeye gelirken metro yerine Uber gibi araçlarla geleceğin yerin kapısına kadar ulaşmanı ve ara sokaklarda uzun yürüyüşler yapmamanı tavsiye ederim. Hammersmith Fulham, Londra'nın batısında yer alan hem tarihi hem de sporla iç içe bir semt. Benim de çok sık vakit geçirdiğim yerlerden biri. Thames kıyısındaki yürüyüş yolları, tiyatroları ve alışveriş caddeleriyle hem yerel halkın hem de ziyaretçilerin keyifle vakit geçirdiği bir bölge. Burası aynı zamanda Londra'daki profesyonel futbol kulüplerine ev sahipliği yapan bir bölge. Mesela Chelsea Stadyumu burada yer alıyor ve maç günlerinde sokakları oldukça hareketli oluyor. Bazı güvenlik sorunlarını da beraberinde getiriyor. Bölgede yine hırsızlık ve şiddet olayları öne çıkıyor. Maç günleri kalabalıklar arasında çıkan tartışmalar zaman zaman şiddet olaylarına da dönüşebiliyor. Burada dolaşırken o tipik Batı Londra havasını hissedersin. Kafeler dolu, insanlar spor kıyafetleriyle koşuda ya da bisiklette. Ama ne yazık ki bu canlılık kalabalık alanlarda yan kesicilik gibi olaylara da kapı aralayabiliyor. Burası yaşanılacak ya da gezilecek bir yer mi diye sorarsan cevabım yine evet olur. Hackney, Londra'nın doğu yakasında hem kültürel hem de yaratıcı enerjisiyle öne çıkan semtlerden biri. Bağımsız kafeler, tasarım dükkanları, sanat galerileri, her köşe başında bir şeyler keşfetmek mümkün. Yani şehrin en cool yerlerinden biri. Sokakta yürürken her an bir müzik festivaline de denk gelebilirsin. Ama bu cazibeli yüzünün yanında bir de dikkat gerektiren tarafı var. Hackney'de hırsızlık ve şiddet olayları oldukça yüksek seviyelerde. Bisiklet hırsızlığı burada neredeyse bir fenomen olmuş durumda. Dolayısıyla bisikletin varsa burada iyi bir kilit şart. Kalabalık barlar, gece hayatı ve genç nüfusun yoğunluğu bazı bölgelerde güvenlik açısından ekstra dikkat gerektirebiliyor. Ve artık en tehlikeli ilk beşe giriyoruz. Southwark, Londra'nın tam kalbinde geçmişle bugünü sunan özel semtlerden biri.
Shakespeare'in izlerini taşıyan tiyatrodan modern mimarinin ikonik yapısı Shard'a kadar burada her adımda başka bir Londra ile karşılaşmak mümkün. Nehir kenarında yürüyüş yapmak, yemek pazarlarında sokak lezzetlerini denemek de çok keyifli. Bölge kesinlikle gezmeye ve deneyimlemeye değer bir yer. Ama böylesine merkezi ve yoğun bir alanda suç oranlarının biraz yüksek olması da şaşırtıcı değil. Hırsızlık olayları burada başı çekiyor ve tüm suçların yüzde kırk üçünü oluşturuyor. Şiddet vakaları da az değil, listede oldukça üst sıralarda. Bunlara ek olarak ev soygunları ve araç suçları da bölgenin dikkat çeken konuları arasında. Islington, Londra'nın kuzeyinde yer alan küçük ama karakteri büyük bir semt. Bohem havası, bağımsız kitapçıları, küçük tiyatroları ve hareketli sokaklarıyla gençlerin ve sanatla iç içe olmayı sevenlerin gözdesi. Burada iki büyük üniversite de var. London Metropolitan ve University of London. Hal böyle olunca sokaklar enerjik, kafe köşeleri dopdolu, gündüzleri oldukça canlı. Ama bu yoğunluk zaman zaman güvenlik açısından bazı sorunlara zemin hazırlayabiliyor. Bölgede hırsızlık oldukça yaygın, şiddet olayları da öne çıkıyor. Ayrıca Islington'ın küçük yüzölçümüne rağmen yasaklı madde suçları ve ev soygunları da göz ardı edilmeyecek seviyelerde. Anne, canım, sana mama koyayım mı? Gel sana mama koyalım, gel. Önceki videolarımı izleyenler bilir. Konaklama için güvenli bölgeler arasında yer verdiğim bir semt burası. Londra'nın en prestijli, en varlıklı bölgelerinden biri. Hyde Park'ın kenarında yürüyüş yapmak, Victoria Albert Müzesi'ni gezmek ya da ünlü çiçek sergileriyle meşhur Flower Show'larına katılmak bu semtte sıradan aktivitelerden. Renkli kapıları, tarihi mimarisi ve lüks mağazalarıyla tam bir Londra kartpostalı gibi. Nasıl oldu da listede ilk üçe girmeyi başardı diyebilirsin. Genellikle Londra'nın en güvenli bölgelerinden biri olarak anılsa da iki bin yirmi dört verilerine baktığımızda hırsızlık suçlarının oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. Bu kadar zenginliğin olduğu bir bölgede bu sonuç çok da şaşırtıcı değil aslında. Lüks ve dikkat çeken hayat tarzı maalesef suç açısından da cezbedici olabiliyor. Hermes gibi lüks markalardan alışveriş yapanların o ikonik turuncu çantaları hemen sıradan bir market poşetine koyup yollarına devam ettiklerini görürsen sakın şaşırma. Yani ne kadar güzel, şık ve pahalı bir semtte olursan ol, Londra'da temkinli olmak bir alışkanlık haline gelmeli. Camden, Londra'nın en özgün ve en enerjik bölgelerinden biri. Sokak sanatı, canlı müzik sahneleri, alternatif modanın kalbi olan Camden Market.
Burada her şey biraz daha renkli, biraz daha çılgın. British Museum'a yolu düşen turistlerin ve Londralıların uğramaktan keyif aldığı bir yer. Ama işte bu yoğun ilgi suç oranlarını da yine beraberinde getiriyor. Camden'daki toplam suçların neredeyse yarısını hırsızlık olayları oluşturuyor. Şiddet olayları da hiç az değil, üstüne bir de araç suçları eklenince tablo daha da netleşiyor. Kalabalıklar arasında kaybolmak çok kolay, aynı şekilde cüzdanını kaybetmek de öyle. Hareketli yerlerde küçük dikkat dağınıklıkları büyük sonuçlara yol açabiliyor. Yani Camden kesinlikle keşfedilmeyi hak eden, enerjisi çok yüksek bir semt ama bu enerjinin içinde kaybolmadan gezmek için biraz farkındalık ve dikkat şart. Ve işte geldik liste başına. Westminster, Londra denince akla gelen ilk yerlerden biri. Parlamento binası, Buckingham Sarayı, Westminster Abbey ve tabii ki meşhur Big Ben. Şehrin en simgesel yapıları bu bölgede. Turistlerin uğrak noktası, kartpostalların başrolü. Westminster tam anlamıyla Londra'nın vitrini. Ama işte bu yüzden suç oranlarında da başı çekiyor. Kalabalık, turist yoğunluğu ve hareketli şehir yaşamı bir araya geldiğinde suçlular için adeta fırsatlar zinciri oluşturuyor. iki bin yirmi dört verilerine göre Westminster'da her üç kişiden birinin bir suç vakasına maruz kalma ihtimali istatistiksel olarak var. Bölgedeki en büyük sorun açık ara farkla hırsızlık. Londra'daki en yüksek sayı bu semtte görülüyor. Şiddet suçları ikinci sırada yer alıyor. Araç suçları ve gasp gibi olaylar da bölgenin güvenlik haritasına eklenince Westminster listemizin zirvesine yerleşiyor.
Evet. Süsün.
Ama şunu da söylemeden geçemem. Westminster tüm bu rakamlara rağmen Londra'nın ruhunu en net hissettiren yerlerden biri. Kendini film sahnesindeymişsin gibi hissedeceğin sokaklarda dolaşırken dikkatli olman yeterli. Kalabalık alanlarda çantana sahip çıkmak, cep telefonunu kontrolsüz şekilde elinde taşımamak gibi basit önlemlerle bu semtin tadını gayet güzel çıkarabilirsin. O yüzden bu istatistikleri görüp hemen olumsuz düşünme. Bazen en kalabalık yerde kendini oraya en ait hissettiğin anları yaşayabilirsin ve kendi köşeni bulduğunda o şehir artık senindir. Bu kanal sadece bilgi vermek için değil, aynı zamanda şehre farklı bir gözle bakmak, detaylarda saklı olan gerçekleri göstermek için de var. Amacım sadece harita üzerindeki noktaları değil, arkasındaki hikayeleri de anlatabilmek. Buradan yola çıkarak Londra'nın iki bin yirmi beş itibarıyla en tehlikeli on beş semtini birlikte keşfettik. Bu semtlerdeki yüksek suç oranlarının birçoğu tüm dünyada olduğu gibi genellikle yaşanılan ekonomik sıkıntılarla bağlantılı.
Ama şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu suç oranlarının yüksek olması oralarda başına mutlaka kötü bir şey gelecek demek değil. Ben bu semtlerin birçoğunda bulundum. Hatta bazılarına defalarca gittim. Şimdiye kadar hiçbir olumsuzlukla da karşılaşmadım. Bu liste sadece Londra'ya ilk defa adım atacak olanlar için bir rehber olsun istedim. Çünkü Londra'nın güzelliklerini bolca konuşuyoruz ama bu şehrin bir de az gösterilen bir yüzü var. En güzel semtleri sıralamak çok daha keyifli, evet, ama bu tarz içeriklerin de oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Kanalımı takip eden herkesin bu emeğe, bu bakış açısına değer verdiğini bilmek benim için çok kıymetli. İçeriğe gösterilen ilgi kadar bu yaklaşıma duyulan saygı da en büyük motivasyonum. Bir sonraki videoda Londra'nın güzelliklerinde buluşmak üzere. Cheers!